Etraftaki bütün güvenlik kameralarını toplayın. Hepsine ihtiyacımız var. Tamam.
Eda!
Ne? Eda mı?
Eda mı?
Eda!
Yemekten sonra sahile indik. Çay kahve falan içtik, sohbet ettik. Evime bırakacaktı beni. Eve doğru giderken değişmeye başladı.
Erken değil mi daha ya? Eve mi hemen?
Mecburen sabaha iş var.
Belki hemen ayrılmak istemiyorum senden. Olamaz mı?
Başka zaman yine çıkarız. Müsait olunca.
Ev müsait değilse eğer benim bir arkadaşın evi var. Hem yakın buralarda. Orada takılabiliriz.
Ne takılması ya? Ne diyorsun sen?
Yapma şimdi Eda. Alt yazı mı geçelim illa?
Dursana şurada, ineceğim.
Yok öyle bir dünya.
Ya kendine gel. Dur şurada Koray.
Bağırma lan bana! Bağırma! İnmek mi istiyorsun? Ha? İnmek mi istiyorsun? Havan kime lan? Havan kime? Kime artistlik yapıyorsun sen? Kime lan havan? Ha? Kime artistlik yapıyorsun lan sen? Geç şuraya. Kime lan bu havalar? Ha? Ne zannediyorsun lan sen kendini? Ha? Gel buraya. Gel buraya lan. Ne zannediyorsun lan sen kendini? Al sana hava. Al sana hava. Ha? Oldu mu?
Sırf eve gitmediniz diye, dur dedin diye.
Evet. Bu kadar. Hepsi bu kadar.
Koray sen misin?
Evet de siz kimsiniz be?
Geç, geç. Yürü, yürü, yürü.
Tanımıyor musun Eda'yı? Eda, Eda.
Ya tanıyorum da öyle dövme falan yok yani.
Nasıl yok ya?
Ya kavga dendiyse yani kendisi kız arkadaşım olur. Ya bir iki tane vurdum öyle, abartmaya gerek yok yani.
Ha, bir iki tane. Şöyle, şöyle.
Anne, babamı ara, babamı.
Ya tamam, geç.
babamı ara.
Geç hadi geç.
Tamam hanımefendi, tamam.
Abi tutukladılar mı?
Maalesef tutuksuz yargılanacak.
Evine mi gidecek şimdi o şerefsiz?
Elini kolunu sallaya sallaya evine gidecek değil mi abi?
Şş, tamam tamam sonra konuşuruz.
Abi sonrası mı kalmış ya? Bu nasıl iş ya?
Şş, şş. Oğlum sakin.
Oh çok şükür.
Ne gülüyorsun lan sen?
Yeter lan. Amma artist çıktınız siz de. Bu neymiş ya?
Abi ben bunu öldürürüm.
Tamam tamam. Memurlarınıza sahip çıkın bence. Davalık olmayalım.
Siz de alın çıkın bir an önce, kimsenin elinden bir kaza çıkmasın.
Bitmedi oğlum bu iş burada, tamam mı? Görüşeceğiz seninle, duydun mu? Ya beni 5 dakika şu herifle yalnız bırakın ya.
Onlardan çok var oğlum. Bir başlarsak bitiremeyiz.
Abi bir yerden başlamış oluruz ama.
Nerede bu ya? Allah Allah. Telefonum yok. Düşürdüm mü, ne yaptım ya?
Alo başkomiserim. Bir maruzatım olacaktı da.
Ha. Tamam tamam Volkan, anladım.
Çocuklar Koray'ı teknik takibe alalım diyorlar.
Doğru diyorlar. Tedbir almakta fayda var. Hande. Bu Koray'ın numaralarını sisteme giriyorsun, tamam mı? An be an takip ediyorsun. Eda'nın semtinden bile geçseler haberimiz olacak, tamam mı?
Baş üstüne.
Ben Eda. Bak sen. Bu diğer numaram, seni merak ettim. Buluşalım mı? <laughs> Allah Allah. Benim de hatalarım oldu. Küs kalmak istemiyorum. Lütfen buluş benimle. Ha şöyle. Yola gel bakalım.
Eda, istersen Aylin'le Hande'yi arayayım, bu gece sende kalsınlar. Onlar gelinceye kadar ben beklerim seni burada.
Gerek yok komiserim ya. Rahatsız etmeyeyim kimseyi.
Evde tek başına korkmayacak mısın?
Ah.
Dur, dur.
Ah. Sağ olun. Memur arkadaş yoldadır. O kapıda bekleyecek nasılsa. Her şey için teşekkürler.
Geçmiş olsun tekrar. Sıkma canını, tamam mı?
Tamam. İyi geceler abi.
Sana da, sana da.
Eve geldim, seni bekliyorum. Manyak karı. Akıllandı nihayet.
Nasıl olur ya?
Ne oldu?
Koray'ın sinyalini takip ediyorum. Adam şu an Eda'nın adresine doğru seyir halinde.
Sen ciddi misin ya?
Nasıl akıllanmaz hala ya?
Şüpheli şahıs Eda'nın evine doğru ilerliyor. Tekrar ediyorum, şüpheli şahıs Eda'nın evine doğru ilerliyor.
Anlaşıldı, intikal ediyoruz. Manyak mı lan bu herif? Öldürecek mi kendini illa?
Hakan Ağar usta, onlaydı en son.
Abi daha biraz önce bıraktım. Kimse yoktu. Tamam abi, dönüyorum. Yetişirim.
Kız açmıyor telefonunu.
Bu kez yakalarsam var ya, acımam o herife usta.
Başımız büyük belada Rıza.
Bela mı? Ne kadar büyük?
Hoş geldiniz beyler.
Nasıl olmuş?
Başından tek kurşun.
Usta, nasıl oldu bu iş ya?
Anlamadım usta.
Belki siz aydınlatırsınız bizi.
Bizi suçluyorsan komiserim, dosdoğru söyle de bilelim.
Sen ve ekibin bu çocuğu da babasını da 2 günde kaç defa tehdit ettiniz. Üstelik benim yanımda.
Şş, boş konuşuyorsun boş. Delilin varsa çıkar koy hadi.
Attire beni lan, yeter artık.
Gülmezsem ne olur ha? Ne diyorsun lan?
Abi tamam, tamam,
Karışık be.
Hakan, Tamam.
Yeter be. Koray!
Tamam. Sakin
Koray oğlum! Kalk ayağa oğlum.
Tutun, Tutun geçmesin, tutun.
Tamam.
Ya bırakın ya.
Tamam,
Koray!
Bana yaptığınız artistliği ona da yapsanıza.
Sus artık be, sus!
Koray! Siz yaptınız. Katili sizsiniz ulan.
Bırakmayın, bırakmayın.
Siz kıydınız oğluma. Hesabını vereceksiniz lan bunun. Hesabını soracağım bunun.
Beyefendi tamam.
Yanınıza bırakmayacağım bunu. Yanınıza bırakmayacağım.